Torku markasının Ramazan ayında piyasaya sürdüğü ve Gıda Dedektifi yayınlarıyla gündeme oturan hurmalı süt ürünü önceki ay Ticaret Bakanlığı'nın gündemine taşındı. İçeriğinde %1 oranında hurma suyu konsantresi bulunmasına rağmen ambalajı kaplayan hurma görselleriyle tüketiciye yüksek oranda hurma içeriyor algısı oluşturan firmaya Reklam Kurulu'ndan durdurma cezası geldi. Ticaret Bakanlığı ürünle ilgili olarak verdiği kararda ürün ambalajının her iki yüzeyinin büyük bölümünü kaplayacak şekilde hurma görseline yer verilmesini tüketiciyi yanıltıcı nitelikte buldu. Diğer yandan Reklam Kurulu yine Gıda Dedektifi yayınlarından yola çıkarak yaptığı incelemede Verona markasıyla satışa sunulan ürünlerin Gaziantep'te üretilmesine rağmen ambalajında İtalyan kalitesi ifadesi, İtalyan haritası ve İtalyan bayrağına yer verilerek yanıltıcı tasarım yapıldığı tespitiyle A101 marka sahibi Yeni Mağazacılık Anonim Şirketi'ne 54.987 lira idari para cezasına hükmedildi. Böylelikle geçtiğimiz aylarda Ülker'in şikayeti üzerine hesabımıza haksız cezalar kesen kurulun tepkiler sonrasında Gıda Dedektifi'nin kamu yararına yayınlarını görmeye ve gereğini yapmaya başladığı anlaşılıyor.